Ayırma yöntemleri bileşenlerin bazı fiziksel özelliklerinin farklı olmasından yararlanarak uygulanır. Buna göre aşağıda verilen ayırma yöntemi ve ayırma yönteminin dayandığı fiziksel özellik hangisinde yanlıştır diyor. Size bir özet geçeyim, sonra bakalım gençler hangisi yanlış. Size de bir son tekrar olsun. Çözünürlük farkından yararlanarak yapılan ayırma yöntemleri nelerdi? bir. Ekstraksiyon yani özütleme. iki. Kristallendirme. üç. Ayrımsal kristallendirme. Bunlar çözünürlük farkından yararlanarak yapılan ayırma yöntemleri. Sonra ne vardı bir de? Hocam yoğunluk farkıyla yapılan ayırma yöntemleri vardı. Şöyle sayalım. Ayırma hunisi, aktarma, dekantasyon, yüzdürme, flotasyon, santrifüj, bir de savurma. Yoğunluk farkıyla yapılan ayırma yöntemlerini de yazdım. Peki ne vardı bir de hocam? Kaynama noktası farkıyla yapılan ayırma yöntemleri damıtma, basit damıtma, bir de ayrımsal damıtmaydı. Bir de tanecik boyutu farkından yararlanılarak yapılan ayırma yöntemlerini yazalım. bir. Ayıklama, iki. Eleme, üç. Diyaliz, dört. Süzme. Buna göre artık yorumlayabiliriz. Yüzdürme, yoğunluk farkıyla yapılan ayırma yöntemi Bursa doğru. Basit damıtma kaynama noktası doğru. Özütleme, ekstraksiyon, çözünürlük doğru. Tanecik boyutu süzme doğru. Ama diyaliz gençler tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırma yöntemi çözünürlük değil. Cevabım A şıkkı olacak.